Herkese selamlar. Yepyeni bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Yeni gelen European Clubs Guardians toplarından epikler deneyeceğim. Bir tekli bir de onunla deneyeceğim. İlk tekliyi vurduk. Bakalım kim gelecek. Bekliyoruz. İlk tekliden hiçbir şey çıkmadı. Bakalım onludan ne çıkacak? Şimdi vuracağız onluyu. Bakalım kim gelecek onludan. Bir yere baktık. Yok edici bir yere. Özelliğe de bakıyoruz. O da yok edici. Bakalım şimdi onluyu vuracağız. Kim gelecek çok merak ediyorum. Ve şimdi sahneye geliyor. İşte yandı siyah top, gösterdi siyah topu. İpik yazısı. Çok iyi bir top açılımı oldu. Waldemar Anton görüntüde. O sahneye bir epik davet edecek. Bakalım kimi davet edecek Waldemar Anton. Bakalım Waldemar Anton sahneye kim alacak? Ve gözler Waldemar Anton'da. O sahneye çağırdık. Bu kim? Hep birlikte bakalım. Marcel Desailly. Chelsea formalı Marcel Desailly geliyor. Harika oluyor. Çok iyi geldi Marcel Desailly. Nefis bir top açılımı oldu. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.